Şu an İstanbul Eyüp tarafından Miniatürk'teyiz. Miniatürk iki Mayıs iki bin üçte açılmış. Burada İstanbul'dan altmış bir eser, Anadolu'dan altmış dört eser ve yurt dışında kalan on dört Osmanlı eseri, yani toplam yüz otuz dokuz önemli eserin bir bölü yirmi beş oranında küçültülmüş maketleri sergileniyor. Giriş polis, öğretmen ve öğrenci yetmiş lira. iki bin yirmi beş fiyatı bu, iki bin yirmi beş fiyatı. Ee, tam fiyat iki yüz lira. Yabancılar altı yüz lira, altı yüz yirmi lira. Şu an önümde duran Dolmabahçe Sarayı'nın maketidir. Şu an İstanbul Boğaz Köprüsü'nden geçiyorum. Bu tarafta Rumeli Hisarı var. Bakın. Karşıda Haydarpaşa Tren İstasyonu var. Toplam yüz otuz dokuz tane eserin minyatürü var. Maketi var. Bakın. Şurası Beylerbeyi Sarayı karşıdaki. Bakın şurası Çırağan Sarayı. Dolmabahçe Sarayı. Karşıda Kuleli Asker Lisesi. Kasırlar. Galata Kulesi. Bakın ileride Galata Kulesi. Yani şurada Topkapı Sarayı var bakın kocaman. Şurada karşıda. Süleymaniye Camii, Ayasofya, Sultanahmet, Edirne Selimiye, Havaalanı. Bakın ne ararsanız var. Kız Kulesi var bakın şurada.